Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi notebook soğutucumuzu yapacağız. Elime bir tane arızalı televizyon geçti. Onu parçaladım. Gördüğünüz eski tip ilk çıkan LCD plazmalardan. Arka kasasının tam televizyon askı yerleri gördüğünüz gibi burası. Arka kapak kısmı arkadaşlar. Laptopun genişliği yaklaşık olarak 37-38 santim falan geliyor. Ben şu destek yerleri üzerinde kalması için birkaç santim daha geniş yapacağım. 42-43 santim civarı geliyor. Derinliği ise laptopun 27 santim falan geliyor. Şu an komplesi kestiğim yerden 38 santim falan geliyor. Yani 35'e falan düşüreceğim. Şu ön kısmı laptopun dayanacağı nokta olacak. Ben şurasını bırakacağım. Düz bir şekilde kesip kısaltacağım. Geniş, geniş ya da büyük olması benim için sıkıntı teşkil etmiyor. Mevcut fan deliğini de ortalayarak buraya 220 volt bir tane fan koymayı düşünüyorum. Bir adet şu görmüş olduğunuz 220 volt fanlardan koyacağım altına. Esas düşüncemse 220 volt fanı buraya koyduktan sonra arka kısmına da besleme için bir değişiklik yapacağım. Cihaza 220 volt verebilmek için buraya bir giriş yapmayı düşünüyorum. 220 voltu buna vereceğim. Fan için bir tane anahtar koyacağım. Ayrıyetten laptopuma besleme almak için üzerine bir tane de çıkış yapmayı düşünüyorum. Bunları hiç sökmeyeceğim ki esnemeyi tutsun, sağlam olsun. Sağlam olması bize zarar vermez. Parçayı çok büyük olduğu için videodan önce kestim, kısalttım. Çapaklarını temizleyeceğim. Bu kısmı zaten tekrar keseceğim. Kestiğim zaman da yine şuradan dayama kısmı kalacak şekilde şöyle şuradan vidaları da sağlam bir şekilde tutacak şekilde bırakacağım. Buraları yere düzgün bassın. Dediğim gibi şimdi işlemimize ufak ufak yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Kesimi gerçekleştirdikten sonra devamını ne şekilde yaptığımızı yine beraber yaparak göreceğiz. Evet, şöyle düzleyecek şekilde kesimimizi yaptık. Fazla da kısaltmadım. Çapaklarımızı iyice kuruyup yapışmadan şöyle temizleyeyim falçata yardımıyla. Sehpamız bu şekilde olacak. Yaklaşık olarak bir ölçü alıyorum. Evet, fanımızın yeri tam olarak bu işaretlediğimiz yer olacak. Arkadaşlar bu tarz plastik delerken dikkatli olun. Plastik malzeme normal matkap ve spiral taşlarda sarar. Herhangi bir sıkışmaya sebebiyet verir ve kendinize zarar verebilirsiniz. Fanı içeriden koyacağız. O yüzden şuradaki plastik parçaları bir miktar temizlememiz lazım.
Şöyle olacak. Bilerek bir miktar geniş kestim. Fan çalışmadığında da rahat bir şekilde hava akışı sağlanabilmesi için arkadaşlar. Şöyle fanımızı ortalayarak cıvata deliklerimizi işaretleyeceğim. Evet, şu cıvatalar bana uygun. Bunlara göre avşa da açabilirim buraya. Şimdi buralara 4 milim delik deleceğiz. Avşalarını da açacağız. Dikkatli bir şekilde avşa yerlerini genişleteceğim. Matkabı fazla kaçırırsak deliği büyütürüz. Fanımızı yerine takabiliriz. Fanımızla alakalı bir sıkıntımız kalmadı. Fanımızı yerleştirdik. Herhangi bir sıkıntı yok. Fanımızın gövdesiyle tam bu köşeler <laughs> yere basma oranı tam oldu arkadaşlar. Ondan dolayı orta kısımda bir gram bile esneme kalmadı. Gayet güzel oldu şu an. Fanımızı burada anahtarlayacağız. Burada anahtarladıktan sonra buraya bir besleme girişi ayarlayacağız. Şimdi direkt besleme yapmak daha mantıklı geldi. Aslında elimde bu girişlerden var. Ama bunu kullanmak demek ayrıyetten bir kablo kullanmak demek soketli. Direkt üzerinde yapmak aslında daha çok işime gelecek. Ben soketli yapmayacağım. Benim kullanımımda pek işime gelecek bir durum değil arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sistemde herhangi bir topraklı çalışan herhangi bir cihaz da bulunmuyor. Laptopumuzda topraklama girişi yok. Ondan dolayı ben beslemeyi direkt kablo ile vermeye karar verdim. Evet, şöyle bir tane anahtar ayarladım. Fanı açıp kapatmak için. Bunu erişimi kolay olması, görünmesi için şu köşeye monte edeceğim. Burada herhangi bir engel de teşkil etmeyecek. Anahtarım burada olacak. Priz içinde şöyle hem laptopa elektrik alabilmek için hem de telefon şarj edebilmek için vesaire bu tarz bir ikili priz monte edeceğim. Bu şekilde buraya monte edeceğim. Sac veya herhangi bir metal parçayla buraya oynamayacak şekilde sabitlemeyi düşünüyorum. Hem üzerinde prizimiz olacak elektrik almak için, hem anahtarla fanımızı açıp kapatıp kontrol de edebileceğiz. Şimdi ölçülerimizi alıp deliklerimizi delmeye başlayalım. Evet, anahtarımızın yeri tamam. Buradan arkadan lehimlemesini, bağlantısını yapacağız. Şimdi prizimizin yerini ayarlayacağım. Bize 4,5 santimlik bir genişlik lazım. Yaklaşık olarak 9,5 santimlikte bir uzunluğumuz var. 4,5'a 9,5 bir delik açmamız lazım burada. Bunu hızlı olabilmesi için jet taşıyla keseceğim arkadaşlar. Mesafe biraz geniş. Jet taşıyla genişlemesine olan yerlerimizi kestik. Evet, bu şekilde sabitleyeceğim arkadaşlar bunu buraya. İçeriden bir saç parçayla destekleyeceğim. Prizimizin kablosunu dışarıdayken rahat bir şekilde takalım.
Evet, ilk baştan montajımızın kolay yapabilmek için yerine sıcak silikon yardımıyla bir sabitleyeceğim. Geçici olarak sabitledik. Daha tam donmadı hatta. Şöyle bir sac büktüm arkadaşlar. Buraya yerine bunu sabitleyeceğim. Biraz gerdirecek cıvata somunu yardımıyla yerine tutturacağım. Bizim işimizi görecek. Sağlamlaştırmak amacıyla yine de şöyle bir sıcak silikon atacağım. Şimdi basit bir şekilde bağlantıya geçeceğim. Kablo mesafem benim için yeterli. Hazır bir fişli kablo takacağım içine. Evet arkadaşlar, geri çıkmaması için düğüm atacağım buraya. Bağlantıları yapmaya başlayalım. Anahtar çıkışımızın bir tanesini fanımıza vereceğiz. Şimdi prize direkt faz ve nötr vereceğiz. Fana da direkt nötr vereceğiz. Şöyle nötrlerimizi de şurada lehim ile toplayalım. Nötrlerimiz tamam. Şimdi fazımız hem anahtara hem de prize gitmesi lazım. Evet, fazımızı da anahtara girdik. Lehimini yaptık. Şimdi bağlantı kısmımız tamam arkadaşlar. Bir denemesini yapalım. Fişi takıyorum. Taktım. Anahtarımı açtım. Şimdi zeminden dolayı biraz uğultu yapıyor gibi geliyor ama aslında bu kadar gürültülü değil. Gerçi işin gürültü kısmı kişiye göre değişir. Şu şekilde bunun yerine ben 12 volt daha düşük kuvvetli bir fan da takabilirdim. Ama benim kendi bilgisayarımda yaptığım işlemler dolayısıyla şöyle benim bilgisayarı kullanma tarzıma bağlı olarak gürültüsünden ziyade işlevi önemli. Çünkü ben bilgisayarımda hem Node kurulu, ondan dolayı bir tüketim zaten var bilgisayarımda. Onun haricinde video editliyorum vesaire, farklı işlemler yapıyorum. Aşırı zorlama durumunda ve sanal bilgisayar açtığımda vesaire ciddi bir ısınma gerçekleşiyor. Bunu ortadan kaldırmak. Prizimizi de deneyelim. Arkadaşlar, lehim makinamı takıyorum bastırarak.
Bu tarafa da takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Prizimizin iki tarafı da çalışıyor. Bastırarak takıyorum zaten. Ben şimdi videoda uzatmamak adına çok fazla takılmayacağım ama bu yanlarına da kapak yapmayı düşünüyorum. Şu kısımlara. Burada zaten 220 volt elektrik olacağı için bunu izole altına almamız lazım. Ben şöyle videoda yarım yamalak açık bıraktım. Çarpılacağız vesaire denmemesi için şu bağlantı kısımlarını şimdilik burada sıcak silikon yardımıyla kapatıyorum. Bunun haricinde zaten herhangi bir yerinde herhangi bir açık devre vesaire kalmadı. Şöyle sağlamlaştırmak amacıyla şu sac ile prizin de bağlantı kısımlarına şöyle bir hafif sıcak silikon yardımıyla sabitleme ekledim. Şimdi gayet sağlam oldu. Bir sürü boş alan kaldı. Üzerine tripod yapabilirsiniz. Aydınlatma yapabilirsiniz. Bir sürü seçenek söz konusu. Yine yapacağınızda siz kendiniz bakarak duruma göre karar verebilirsiniz. Evet, bir deneme amaçlı <laughs> yerine koydum. Gayet başarılı. Laptopun kendi fanları çalışmıyor bile. Şöyle laptopun kendi adaptörünün fişini direkt üzerine taktım. Söküp alacağım zaman prizim burada dipte kalıyordu. Söküp alacağım zaman sağa sola eğilmeden, zıplamadan, sıçramadan şöyle anahtarımı da buradan istediğim zaman açıp kapatabiliyorum. Gayet güzel oldu bence. Yanları da kapattığım zaman tamamen orijinal bir hale gelmiş olacak. İsteyen bu şekilde de kullanabilir aslında. Yani büyük bir problem yok. Dediğim gibi buradan şu cıvata slotlarından diğer tarafta da var. Bir aydınlatma vesaire takılabilir. Klavyeye dönük. O tarz bir işlem yapılabilir. Yani bence gayet başarılı bu kadarı da. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir güncelleme ya da ilave yapacak olursam isterseniz eğer yorumlarda belirtirseniz final halinde sizlerle paylaşırım tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.